Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda karşı var. Şeytan seçiyoruz.
<laughs>
Ve yarışma bitti arkadaşlar.
Evet, gerçekten yarışma yok oldu.
8 kere kazandım. 12 kutu. Ne 12 kutu mu? Çok kötü. Arkadaşlar şeytanı atacağım. Sezon.
Ne?
Arkadaşlar bir şey çıktı. Sezon bitti.
Evet.
Dokunuyoruz. Gümüşe mi geçtim?
Hı?
Ulaşan ama gümüş değil biliyorsunuz.
Gümüşe mi geçti?
Açıyoruz arkadaşlar. 12 tane.
Şeytan.
Güzel bir şey çıkmıyor. Yavaş yavaş gelecek bir şey. Gel Yiğit, hadi sen aç. Yavaş açıyor Yiğit arkadaşlar. Bak.
Geçiyor.
Hadi.
Geliyor.
O güzel. Hadi aç. Dokun dokun.
Simge veriyor.
Dur bekle. Güzel bir şey. Hadi bak basacaksın.
Allah bir
Güzel bir şey gelsin çabuk.
geliyor, geliyor. Kostüm geliyor, kostüm geliyor.
Güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin.
Kostüm geliyor.
Ne çıktı?
Bu.
Yes be. Aç Yiğit, aç yavrum.
Yavrum var.
Oy, ay dur. Güzel bir dur. Yiğit açma direkt. Hadi ver eline. Güzel. Dur bekle, yanlış oldu. Güzel bir şey gelmiyor. Tamam bit bak. Elini tut, ver o eline. Güzel bir şey çıkmadı.
Güzel.
Güzel güzel. Gelmiyor.
Cemre sen de baş.
Bak geç ortaya bekle.
Sence ev var mı ki?
Dur bekle. Var. Güzel bir şey. Yok. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyor.
Güzel bir şey. Bak hiç yavaş açmalıyız. Güzel bir şey. Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor.
12.
Yemin ederim gelmiyor. Bakın tek o geldi. Sabahleyin o geldi. Böyle yapmalıyız.
Hayır.
Ya gelmiyor arkadaşlar.
Kostüm gelsin artık.
Bitti.
Bitti. En azından kostüm çıkardık.
Evet arkadaşlar. Özden sabahleyin bo çıkardık. Özden boyu oynuyorum. Oynamıyorum arkadaşlar. Şöyle etkinlikleri açalım. Kulübümüze bakalım. 23 kişi olmuşuz.
Zazan bitti Zazan. Bye.
Arkadaşlar siz okumayın. Bakalım arkadaşlar, bakın zamanı bomuz geliyor geliyor ve burada oynamışım, 11 kademeye gelmişim ve güzel arkadaşlar, güzel.
Cemre ben en azından Ender kostüm alabiliyorum.
En azından arkadaşlar güzel. Ben de Yiğit, ben de güzel biriktireceğim var.
Cemre Ender.
Arkadaşlar Ender kostüm. Burada kalsın. Sizinle beraber arkadaşlar şunu da değiştirelim. Şeytan oluyoruz ama şeytan olduk diyorum, yani oluruz demiyorum. Ben şeytanım.
Cemre ben Jesse'ye Ender kostüm alacağım.
Ama melek de güzel. Tamam Yiğit, al cezayı kesin.
Ya alıyor.
Ocak bebek Jesse çok tatlı görünüyor.
Arkadaşlar şunu da değiştirmek istiyorum yani.
Bakın.
Neler var? Bakalım şuna bir bana
Ocak bebek Jesse geliyor.
ne alayım?
Çok tatlı bir kostüme benziyor.
Ya arkadaşlar ne alayım ya?
Çok tatlı kostümü var.
Şeytan olduğum için bence ya 3 dakika olmuş arkadaşlar, ben seçemiyorum.
5.
Neyse bu kalsın arkadaşlar.
Ben şeyde direkt açacağım.
Güle güle bye.